Sinema dünyasının en prestijli ödülleri kabul edilen Oscar'ların bu yılki adayları arasında en büyük ilgiyi çeken şüphesiz sessiz sinema örneği Artist oldu. En iyi film dahil 10 dalda aday gösterilen Artist, Hollywood'un sessiz sinemadan sesliye geçiş dönemini anlatıyor. Sadece Oscar'ların değil, başka birçok festivalin de yıldızı üstelik. Geçen hafta Altın Küre'de 3 ödül alan film, bu yılki BAFTA'larda da en iyi film ve en iyi yönetmen dahil tam 12 dalda aday. Peki sessiz filmler Artist sayesinde yeniden hayat bulabilir mi? Sinema severleri ve sinema sektörünü heyecanlandıran bu başarı, sessiz sinemanın dönüşünün habercisi mi?
Geçmiş zamanın romantizmi bugünlerde Hollywood'a nüfuz etmiş görünüyor. Los Angeles'taki kimi sinemalar sessiz filmlerle hayat bulmuştu. Artist sayesinde olsa gerek, üç boyutlu dijital grafiklerle dolu filmlere alışkın kalabalıkların ilgisi de siyah beyaz filmlere yönelmeye başladı. Filmin başrol oyuncusu Jean Dujardin, yönetmen Michel Hazanavicius kendisine projeden bahsettiğinde kulaklarına inanamadığını anlatıyor.
Delirdin mi? Aklından zorun mu var senin Michel dedim. Niye şimdi sessiz hem de siyah beyaz bir film çekelim? Bu projeye fon bulman imkansız. Bu film sadece siyah beyaz ya da sessiz bir film, bir üslup değil, aynı zamanda romantik ve yalın, herkese hitap ediyor.
The Wings, Kanatlar en iyi film Oscar'ını kazanan ilk filmdi. Aynı zamanda Akademi Ödülleri tarihinde sessiz film olup da bu ödüle layık görülen tek film. Blu-ray teknolojisine uygun şekilde onarılan bu film ve benzeri sessiz filmlerin yarattığı heyecan yeni bir başarının anahtarı olabilir.
That we've moved on technically, absolutely, in many ways. But I think to also see what feats could be accomplished with practically no planes crashing and wings were really crashing.
Teknik açıdan çok ilerledik. Eski filmlerin kimi yerlerini modası geçmiş bulacaksınız. Ama sessiz filmler hiçbir imkan olmadan neler yapabileceğinizi gösteriyor. Kanatlarda örneğin uçakların yere çakıldığını görüyorsunuz çünkü gerçekten çakılıyorlar.
There's no blue screen. They had stuntmen in planes crashing to the ground.
Peki sessiz sinemaya dönüş, sesli sinemanın sonu mu demek olacak?
I would be surprised, to be perfectly honest.
Doğrusu çok şaşırırım böyle bir şey olursa. Ayrıca bir yenilik yaptığınızda takipçilerinin de ilkinin elde ettiği başarıyı yakaladıkları pek ender rastlanan bir durum.
I also think it's rare that the new big thing is followed by success if you do as well as the initial new big thing.
I don't think so, but I still think they're pretty cool.
Ben de pek sanmıyorum ama yine de çok havalı. Oyunculuk yapmak için sese ihtiyacınız yok.
Acting and whatnot.
Bu sinemada eski usul gösterilen bir sessiz film ise büyük ilgi görüyor.
Başta ilgi azdı. İnsanlar sessiz bir film izlemek konusunda tereddüt içindeydi. Ama ne zaman ki Artist Altın Küre ödüllerini aldı, herkes sinemaya koşmaya başladı.
Sessiz film Artist'in akademi ödüllerini kazanması halinde ise çok daha büyük sükse yapacağı muhakkak.